Evet, fırın da bozuldu. Kettle'ım da bozuldu.
Bu nasıl bir şey ya?
Bu ne ya? Yapışmış çıkmıyor. <laughs> İnanılmaz olaylar.
Vallahi bir saatte uğraşıyorum çıkartacağım.
Bu ne ya? Allah'ım. Bir saat.
Aha.
Aha. <laughs> Çıktı.
Şuna bak.
Ay inanmıyorum.
Resmen Allah korumuş ya bizi.
Ay inanmıyorum ya.
Yanmış ya baksana, şu da yanmış. Resmen yapışmış değil mi?
Demek ki o yüzden atmış mı bu?
Bak bak.
İnşallah fırın bozulmamıştır. Ha?
Bilmiyorum ki. Ya yaktıysa fırını. Ayvayı yedik var ya.
Ay Allah'ım Allah öyle bir şey olmasın.
Ya bıktım artık bak evin tesisatından. Bu arada Ankara'dan geldik. Bakın geldik.
Ah.
Adımımı attım, tüp bitti. Hani geçen de kabusum diyordum ya. Arkadaş adımımı attım eve, tüp bitti. Tüpü değiştir Kaan.
Benim çaycı bozulmuştu biliyorsunuz. Şu geçici olarak kettle'ı şunu koymuştum. Bu da bozuldu bugün. Çok ilginç yani. İnanılmaz bir şey. Bu da bozuldu. Yok, çalışmıyor yani. Bu da gitti.
Bir taksam mı ki?
Tak bakalım. Of.
Aha. Nine, ay, oh Allah'a şükür.
Oh, çalışıyormuş. Bayağı da onu kurtardık.
Allah'a şükür çalıştı. Bu nasıl böyle oldu?
Ya evde bozulmayan gerçekten hiçbir şey kalmadı. Bu nasıl?
Var ya bu çok tehlikeli ha.
Bu ne ya?
Oradan ben ya böyle şeyler beni çok korkutuyor bak.
Allah korusun yangın mangın çıkar yani. Ne yapacağız şimdi? Benim yemek yapmam lazım.
Buraya.
Yemeğim de kaldı ortada. Zavallı.
Şu neyin fişi? Şu.
O şeyin, makinenin. Bunun fişi.
Onu şimdi işin yok değil mi?
Yok.
Fırınınkini takayım. Buraya çok kaliteli bir üçlü priz alayım ben.
Tamam.
Şimdi fırını kullan sen. Tamam mı?
Tamam.
Bunu sonra takarız.
Ya of ya.
Sen dua et de.
Evet, fırın bozulmadı. Kettle da bozuldu.
Bravo.
Nerede ısıtacağım şimdi suyu ben?
Sen ona dua et, ben sana diyeyim yani.
Süpürge makinem de bozuk.
Ben anlamadım arkadaş, bu ne ya?
Her şey bozuldu. Şu şey de bozuldu. Şeyim. Şu gördüğünüz alet. O da bozuldu. Onun da ucu şeyi döndü, karıştı. Bir şeyler oldu. Şöyle olduğu yerde sürekli dönüyor. Burası bozuldu. Bilmiyorum, anlamadım. Yani bütün elektronik aletlerim bozuk. Çok enteresan.
Bence bana inadına oluyor.
Vallahi sana inadına değil, ben olan bana oluyor. Ben eziyet görüyorum yani.
Nerede nerede?
Sana bir şey yok. <laughs> Çok gıcık ya. Of. Sinir bozuldu. Sinirim bozuldu.
Ne olacak?
Bilmiyorum yani. Buraya üçlü alacaksın doğru düzgün bir tane. Bakar mısın şuna ya? Bu ne? Baksana şuna ne olmuş. Yanmış içinde. Fırın çalışmıyordu. Ondan sonra şey
Acaba
yapışmış.
bir anda voltaj yükselmiş olabilir mi?
Allah korusun ya.
Yani sigorta voltaj yükselince onu kesmiyor mu? He?
Anlamadım ya. Korku filmi gibi bu ne ya?
Sigorta voltaj yükselince kesmiyor mu ya da atmıyor mu? Herhangi bir önlemi yok mu ki?
Tabii atar. Var var atar.
E nasıl oldu peki?
Bilmiyorum yani demek ki çok ısınmış. Çok ısındığı için baksana bu da öyle olmuş. Çok ısınmış ya da bu plas bununla alakalı bir şey. Bu belki dandik bir şey.
Burada asıl problem. Şurada bir şey olmuş.
Evet ama farkındaysan bak şu da yanmış. Bu da yanık.
Evet, şu sağlam mı?
Yani bayağı onda bir şey yoktu ki.
Yoktu değil mi?
<laughs> Olanlar yanmış.
Aslında bu üçlü işte sakat ya.
Ya ne yapacağız oraya?
İkisi de sen, ben sana söyleyeyim bak, fırınla bu makineyi beraber çalıştırma.
Hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım ki ben.
Yapmadın mı?
Hayır. <laughs> Hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. Yani fırınla bu hiçbir zaman çalışmadı aynı.
Gene aklında olsun.
Ha şunlar çalışıyor da makineler. Ama onlar hiç çalışmadı.
İkisi bir anda çekmesin bence, bak aklında olsun. Tamam.
Tamam. Neyse hadi bunu da atlattık. Fırınım çalışıyor. Çok şükür.
Artık bir dahakine buzdolabının başına iş.
Kettle'ım artık yok. Çaycı artık çaycı. Makinem de bozuk.
Allah'ım duymak istemiyorum.
Makinem de bozuk. Bak yerler leş gibi.
Aa!
Temizlik yapamıyorum. Gel buraya. <laughs>
Evet, bu ara her şeyin bir bozulacağı tuttu. Bir uğursuzluk mu diyeyim, bir tuhaflık mı diyeyim, artık bir şey var yani. Her şey çatır çatır bozuluyor. Artık bize bir mesaj mı bilmiyorum. Yarın da arabayı sanayiye götüreceğim. Arabada bir sıkıntı var. Böyle arada sırada böyle bir gaz yememezlik yapıyor. Korkutuyor açıkçası beni. Yani gaz yemiyor. Sanki böyle hani araba turboya geçmiyormuş gibi. Bu belli bir seneden sonra çıkan arabalarda bir partikül filtresi diye bir şey var. Böyle lanet bir şey. İşte atmosferi korumak için zehirli gazlar çıkmasın diye göğe. Ama aslında ben bir belgesel izlemiştik Gizem'le. Dünyadaki atmosferi en çok olumsuz etkileyen şey büyükbaş hayvanların çıkardığı gazmış. Yani arabalardan çıkan egzozlar onun yanında çok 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 az bir şey zarar veriyormuş atmosfere. Bununla ilgili bir belgesel izlemiştik.
Tabii bizim ülkemizdeki büyükbaşı düşünmeyin. Yani bu Amazon ormanlarının oralara falan ormanları katledip çok devasa büyük çiftlikler falan kuruluyormuş. Belgeselin adını hatırlamıyorum. Eğer aklıma gelirse şey yaparsam yazarım size açıklamalara. Böyle bir belgesel izlemiştik. İnanılır gibi değil ama büyükbaş hayvanların çıkardığı gazlar, onların salıdığı gazlar atmosfere en büyük zararı veriyormuş. Çünkü haddinden fazla bir üretim, yetiştirme olduğundan dolayı böyle bir şey, bir kapsamlı değişik bir belgesel izlemiştik. Neyse, ben arabayı işte sanayiye götüreceğim. Bu partikül filtresini temizleme yapıyorlarmış. İptal de ettir diyorlar aslında. Birçok kişi de iptal ettir diyor. Hani bizim araba 200 bin kilometreye geçti. 200 binden sonra artık bu arabalarda hani genelde iptal ediliyor. Yenisini almak çok çok pahalı. Yani şöyle söyleyeyim, 50 bin lira, 100 bin lira, yani o civarlarda rakamlar bu parça. Genelde arabada yani iptal ediliyor bununla şey olsun diye. Çünkü kimse yenisini taktıracak güç yok yani, maalesef bizde de yok. Ben şimdi bir temizletmeye gideceğim bakalım. Eğer temizleme işlemi olmazsa ya da orada fikrim değişirse iptal ettireceğim. Bu şekilde yarın sanayiyi de geçireceğim. <laughs> Yani gene tamirattan, tadilattan gidiyoruz yani. İnşallah kazasız belasız yapılır. Araba sorunsuz bir şekilde çözülür bakalım. O şekilde ve bizimkilere hazırladığım büyük bir sürpriz var. Büyük bir sürpriz. Size de sürpriz olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum paylaşmayı. Vallahi çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Evet, köyden sanayiye göç ettim. Arabanın ufak bir problemi vardı. Onun için Bornova sanayiye geldim değil mi abi?
Evet. İkinci sanayi sitesi Bornova CMR Egzoz.
Evet, bakın burada Cumhur Usta'nın yanına geldim.
Evet.
Benim şimdi arabanın problemlerini çözecek sağ olsun. Bu arada oğlu da bizi izliyormuş. Değil mi?
Evet. Aynen.
Sana da merhaba diyelim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Babanın yanına geldik. İnşallah sorunumuzu çözecek.
Çözer baba.
Sen de YouTube'a bayağı meraklısın.
Teşekkür ederim oğlum.
Çekiyor musun bir şeyler?
Evet ama şu an yani kameram yok benim.
Ne çekiyor acaba?
Telefonla çek.
Ne üzerine? Ne üzerine çekiyorsun?
Biz sahur vlog falan çekmiş.
Ne?
Ne babacığım?
Sahur videosu falan çekmiştik, sahurda oturuyorduk.
Savur videosu.
Ha, vlog çekiyor. Anladım. İyi, başarıların devamı olsun inşallah.
Ya sizin de.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet bakın burada sanayiye geldim bugün. Arabamızın böyle bir gaz yememe sorunu vardı.
Evet, partikül filtresi tıkanmıştı.
He, onu
Partikül filtresi tıkandığından dolayı gerekli işlemi yaptık. Aracı düzelttik.
He.
Bundan sonra böyle bir sorun yaşamayacak. Güle güle kullanacak.
İyi.
Sorunsuz bir şekilde.
Sağ ol usta. Senin de eline koluna sağlık valla.
Teşekkür ederim.
İlgin alakan için.
Sağ olasın.
Burada isteyenler seni bulabilirler. CMR Egzoz.
İkinci sanayi sitesi CMR Egzoz Bornova. 352 sokak.
Egzozla ilgili bütün her şeyi yapıyorsun.
Evet. Egzozla ilgili her şeyi hallediyoruz. Çözüm merkezi.
Tamam. Tamam. Çok sağ ol abi.
Size sağ olun. Görüşürüz.
Hayırlı. Abi sizin bu iş zor ama aslında keyifli ya bence.
Evet. Aynen. Evet. Ya her iş zor da keyif alarak, severek işini yaptın mı mutlu oluyorsun. Öbür türlü zor ki iş yaptığım zoraki
Değil mi? Peki eleman yetişiyor mu abi?
eleman yetişmiyor abi. En son yetişen eleman benim.
Gençlerde merak yok mu?
Yok. Gençlerde merak yok. Gençler kolay para, az iş, az iş, çok para.
Evet. Masa başı iş. Değil mi?
O şekilde düşünüyor ama her şeyin var.
Ama sana bir şey diyeyim mi abi? Devir değişiyor. Şu an ustalar marangozundan tut demircisine, sanayi artık ustalar daha iyi kazanmaya başladı.
Aynen. Yani usta sanatkar olacaksın, işin ehli olacaksın, işini yapacaksın, hakkını alacaksın.
Çünkü usta yok çünkü piyasada. Evet.
Dürüstlük her zaman iyidir.
Valla benim aklım olsaydı abi, hani ben üniversite okudum. Tamam hani okumak insana bir vizyon, bir bakış açısı kazandırıyor.
Aynen. İllaki, illaki.
Ama bir meslek sahibi olmak isterdim.
Sanatkar,
Ne bileyim bir marangoz belki sanayide bir şey.
evet.
Ya evet.
Zanaatkar olmak iyi abi.
Senin de bak oğlum var. Aslında gelse şurada yetişse, bu işi büyütse, ilerletse, değil mi?
Oğlum var. Aynen. İsteyerek kendisi istemesi lazım. Ben zorla getirsem akşama kadar burada ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz der. Ama evet.
Buradan ona mesaj olsun abi. <laughs>
Bekliyorum oğlum, gel yanıma bu işi öğren.
Abi ne güzel hazır iş, değil mi bak hazır yani babadan işin var.
Evet. Hazır kurulu düzen. Aynen. Hiç uğraşmayacaksın.
Her şey kurulu düzen.
Geçeceksin direksiyonun başına, basacaksın marşa, devam edeceksin.
Vallahi. Evet. Biraz da baban artık tatile çıksın.
Aynen.
<laughs>
Aynen. <laughs> Aynen doğru söylüyorsun. Tatil yapalım biraz.
Evet, şimdi arka kabini tamir yaptırmaya geldim. Bakın şurası. Bu kabin bizim otoyolda uçmuştu biliyorsunuz. Buralar çatladı.
Bunu yaptırmaya geldim. Bu arada bir takipçimizle karşılaştım burada.
Merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ ol.
Denk geldik sana.
Bayındır'la Çiğli iki uç taraf birbirine ters ama karşılaştık burada.
Evet. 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 Abi ben şaşırdım sizi görünce. <laughs> Evet.
Sen de sanayiye mi geldin? Arabayı yaptırıyorsun.
Araba muayenesi için geldim. Araba muayeneden önce.
İnşallah hayırlısıyla geçersin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben de bugün işte bayağı sanayide uğraştım. Arabanın partikülünde falan tıkanma vardı, sıkıntı. Önce onu yaptırdım. Şimdi burayı buldum. Şu gelmişken şunu tamir ettiğim dedim. Çünkü uzak bir yer burası. Ha deyince gelinmiyor.
Evet.
İnşallah bakalım ustalar çözerse iyi olacak. Bu arada eşin de var, bizi izliyor galiba değil mi?
Evet.
Ona da selam gönderelim buradan kendisine.
Selamlar olsun <laughs> kendisine.
Gel bakalım. Usta siz sadece polyester işi mi yapıyorsunuz?
Polyester mutfak bankosu. Mermer sivri.
Bunları ne yapıyorsunuz?
Döküm yapıyoruz böyle kalıpları.
Ha, bunu sıfırdan üretiyorsunuz yani.
Sıfırdan tabii kalıpları bunlar.
Ha, çok güzel.
Bu üstünde dursun mu lan?
Ne?
Sökeyim bunu da.
Sök sök.
Bu karavanlara falan olan bir şeyler yapıyor musunuz?
Yok, yapmıyoruz.
Yapmıyorsunuz. Böyle ufak tefek tamir işleri yapmıyorsunuz ha.
Aynen. Eskiden yapıyorduk, şimdi yapmıyoruz.
Normalde bu da yoktu size ama yaparsın ha.
Yok, bu bizim asıl işimiz. Bu asıl işimiz bizim.
Polyesterle ilgili her şeyi yapıyor musunuz?
Aynen aynen aynen
At ayarla oradan.
Tamam.
aynen aynen. Abi.
He?
Şöyle dön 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 böyle dön. Ha tamam. Tamam böyle koyalım. Koy böyle abi. Tamam bunu ayarlarız biz, tamam.
Tamam, vidalara bak. Vidaları şuraya. Vida var mı? Vida varsa hepsini toparlayalım.
Evet, kabini indirdik. Şimdi bunun tamiratı olacak. Ben de kabinsiz kullanacağım arabayı.
Şuraya da koyalım tamam.
Manyak halbuki kapalı satsak ama şeyi yaptırmış, depo yaptırmış.
Ama güneşin altında kalıyor depo.
Aynen.
Biraz yükseğini yaptıracak hani.
Aynen doğru.
Siz şimdi abi tamiratını yapacaksınız. Ben sonra onu Bayındır'da boyatırım.
Tamirat. Boyatacaksın aynen.
Tamam, onun boyasını ayrıca yaptıracağım. İnşallah güzel olacak bakalım. Teşekkür ederim şimdiden.
Rica ederim.
Salı günü aksilik olmazsa görüşürüz.
Tamam.
İnşallah.
Gitmeden şeyi de sorayım abi. Burası Çiğli
Ata Sanayi Sitesi.
Ata Sanayi
Atasanayi Sitesi Erol Polyester.
Ata Sanayi Sitesi. Erol Polyester.
Erol Polyester, tekne falan tamiratı, Akropol hepsi yapıyoruz.
Tramvay durağının dibi işte.
Yapıyorsunuz.
Aynen. Ata Sanayi.
Ben çok polyester tamiri için aradım. Bugün benim normalde Bornova Sanayi'de işim vardı arabayla ilgili.
Herkes uğraşmaz.
Bir yazayım dedim polyester tamiri diye.
Anladım.
Siz bir anda çıktınız karşımıza.
Anladım.
Bir telefon edeyim dedim.
Herkes uğraşmaz bu işte, aynen.
Evet. Bugüne nasipmiş.
Nasıl be?
İnşallah kazasız belasız olur bakalım. Dostum görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Denk gelsin.
Sen de çok memnun oldum. Ailene çok selamlar, sevgiler.
Aleykümselam. Sağ ol.
Bekleriz gelirseniz Bayındır'a.
Tamam. Sağ olun.
Evet, çok şükür sanayi işini hallettim. Bakın bir yandan da size video hazırlamaya çalışıyorum. İşler güçler çok yoğun geçiyor. Sanayide neler oldu bakın bahsedeyim ben size. Şimdi bu partikülle ilgili, partikül filtresinin temizliğiyle ilgili gitmiştim ya. Bir tane firmaya gittim. Açıkçası bu firmayı da işte bir referansla falan buldum. Temizleme yapıyorlarmış filan. Gittim. Neyse oradaki kişiler işte bu arabanın kilometresi 200 bini geçmiş. İsterseniz daha sonra tekrar sorun yaşamak istemiyorsanız, hani kesin çözüm olsun diyorsanız iptal edelim dediler. Benim bir orada aklıma girdiler. Ben de dedim bir telefon edeyim. Bir kendi ustama, bir çevreme bir telefon edeyim. Bekleyin dedim. Neyse babamı aradım. İşte o da onunla konuştuk filan. O da istiyorsan iptal ettir kurtul dedi. Daha sonra bizim Bayındır'da Cengiz Usta var. Buradan çok selam gönderiyorum. Benim arabanın yani rutin bakımlarını ıvır zıvır bir sürü şeyini o yapıyor. Sağ olsun çok ilgili. O da zaten ben Ankara'ya gitmeden ona gitmiştim bir yağına suyuna bak diye. O bana o zaman demişti zaten. Muhtemelen bu arabanın gaz yememesi partikül filtresindendir. Hani artık bunu iptal ettir demişti. Telefonda da aynı şeyi söyledi. Neyse daha sonra benim İzmir'de asıl Mitsubishi servisi bir ustam var. Mehmet abi. O da Bayındırlı. Onunla arabayı aldığımdan beri tanışıyoruz. Genelde bütün arabanın sorunlarını, şeylerini ona yaptırıyorum. Yani büyük şeylerini. Onu aradım. O da sağ olsun hemen ilgilendi. Kaan dedi, aman dedi çok dikkat et dedi. Beni uyardı ki ben o arada startı verdim. İptal edin diye. Hani başlayın demiştim o sırada, iptal edin demiştim. Mehmet Usta beni ikinci kez aradı. Kaan dedi bak iptal ettiriyorsun oraya, tamam güvenmişsin ama bak katalizör var dedi. Katalizörü sakın iptal etmesinler dedi. Genelde katalizörü, partikülü komple iptal ediyorlar dedi. İleride bu arabada turboda sıkıntı yaratıyor dedi bu arabalarda dedi. Sakın katalizörü iptal ettirme dedi. Ben de geri döndüm ustalara. Usta dedim sakın katalizörü iptal etmeyin. Katalizörü iptal etmeden sadece partikül filtresini iptal edin dedim. O şekilde yapın dedim. Bir anda böyle bozuldular kaldılar. Ama o şekilde olmaz ki. Arabaya şöyle kötü etkiler, böyle etler, bilmem ne. Cart curt bana böyle kıvırmaya başladılar. Gel biz, sen gel dediler. Arabanın biz en güzeli partikülünü temizleyelim dediler. Yok dedim, siz benim aklıma soktunuz dedim. Ben bunu iptal ettireceğim dedim. Siz dedim katalizörü iptal etmeden dedim bu arabayı partikülünü iptal edin dedim.
Böyle mırın kırın ettiler. Neyse ben o zaman dedim ki sökme takma paranızı vereceğim. Siz geri o kapakları bilmem neleri takın dedim. Ben gidiyorum dedim. Neyse öyle anlaştık. Verdim 200 lira bunlara. Taktılar. Ben oradan çıktım. Ama bakın olayı anlatıyorum size. O kadar uyanık var ki piyasada 12. Bizim daha önce bir binek arabamız vardı. Chevrolet Aveo biliyorsunuz. Onda da aynı ben hataya düşmüştüm. Bu sefer Mehmet Usta sağ olsun beni direkten döndürdü. O arabayı da o usta beni katakulleye getirmişti. İptal etmişler. Demek ki katalizörü de iptal etmişler. Araba cayır cayır kara duman atarak gidiyordu bakın. Ama arabanın performansı falan artıyor. Araba toparlanıyor, yerine geliyor ama kara duman atıyor araba yani. Çok sinir bozucu. O katalizörün içinde çok değerli bir sıvı mı artık bir şey, bir malzeme varmış. Bunu içini boşaltıp gidip bunu satıyorlarmış. Atıyorum benden 3000 lira alıyor ya iş parası 3000 lira alıyor. Gidiyordu onu artık kaç paraya satıyor? 5-10 bin liraya mı, 20 bin liraya mı, kaç paraysa onun içindeki malzemeyi de satıyorlarmış. Yani arabaları bu şekilde hiç ediyorlar. Neyse ben oradan çıktım. Mehmet Usta beni başka bir işte o Cumhur Usta'ya gönderdi. O usta sağ olsun benim işimi halletti. Katalizörü hiç ellemedi. Zaten bana orada anlatarak işlem yaptı. İşte partikülü içini boşalttı filan. Araba bakın canavar oldu ya. Gerçekten oradan çıktım. Araba böyle açıldı ya, ferahladı. Hani böyle sanki karnınızda gaz vardır da <laughs> atamazsınız da böyle hani sıkıntı yaşarsa araba o durumdaymış ya. Araba böyle rahatladı yani ve bir duman şeyi de yok. Onu da kontrol ettim. Çok güzel açıldı araba. Yani daha da serileşti, şey oldu böyle. Ve bakalım daha ilk günüm tabii. Araba bir sorun çıkarmadı henüz ama önümüzdeki günlerde inşallah partiküldendir yani. Hani gaz yememe sorunu, onu tam bilmiyorum. Eğer araba tekrar o sorunu yaparsa enjektörlere bakılması gerekecek. O da çok büyük masraf. İnşallah bununla ilgilidir ama ben zannediyorum ki partikülle beraber bu sorunu da çözdük. Burada ustalarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsi birbirinden değerli, gerçekten ilgili, alakalı. Ama piyasada vallahi çok sahtekar, tokatlayıcı insanlar var. Allah bu insanlardan hepinizi uzak etsin yani. Benim şansım yaver gitti. Direkten döndüm. Araba yoksa bu da cayır cayır duman ata ata gidecekti yani. Neyse bu işi de hallettik. Tadilat, tamirat işlerimiz bitti. Artık sürprizi paylaşma zamanı geliyor. Onu da paylaşacağım. Bekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik bu kadar olsun. Çok yoruldum. Dinlenmem lazım. Size video yetiştirmem lazım. Lütfen beğenin, abone olun. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Ferhat. Gel gel, korkma Ferhat. Ferhat. Gel gel.